Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hem saksılarımı size göstereyim hem de bugün biraz sulama yapmak istiyorum. O kadar ilginç bir olay ki bakın şu saksılarımda kompost var ve bunlar daha nemli durabiliyor. Fakat şunlarda kompost tükenmiş artık. Kompost tükenmiş olan saksılarım arkadaşlar maalesef bakın şu da maalesef o kadar hızlı kuruyor ki bunu anlatamam. Hem ona bir böyle hem bitkileri sulayayım dedim. Hem de sizinle bir sohbet edeyim. Yaz geliyor biliyorsunuz, tatillere gideceğiz. Bu konularda biraz konuşalım. Siz ne yapıyorsunuz? Yorumlarda yazarsınız. Biz ne yapacağız? Şimdi biz iki türlü bir plan yaptık. Ben kendimden biraz bahsedeyim. Bu sene Ege tarafına gezmeye gitmeyi planlıyoruz. Bakalım olacak mı? Görümceme Amasya'ya gitmeyi planlıyoruz. Tabii bunları ne zaman yapmayı planlıyoruz? Bunları bu 9 günlük tatilde yapmayı planlıyoruz. Ama bir aylık tatilimiz var biliyorsunuz. O bir aylık tatilde de memlekete gideceğiz ve memlekette büyük ihtimalle yani şöyle akrabalarla birkaç piknik. Ondan sonra işte arkadaşlar yok orada. Akrabalar var genelde. İşte akrabalarla geçireceğimiz zamanlarımız olacak. Onu da ona göre planlayacağız. Ve ben video çekeceğim. Günlük vlog şeklinde video çekeceğim, hazırlayacağım. O videoları izlemenizi, beğenmenizi ve yorum yapmanızı bekliyorum. Beni memleketteki videolarımda yalnız bırakmazsanız çok çok sevinirim. Geçen sene memleketteyken izlemelerim bayağı bir düşmüştü. Çiçek izleyicileri arkadaşlar vlog izlemiyorlar veya işte gezmemizi tozmamızı çekiyoruz, onu izlemiyorlar. Bunu anlamış olduk ama yapacak bir şey yok. Orada Orada bir aylık gittiğimiz bir yer, 20 günlüğüne gittiğimiz bir yer, maalesef çiçek falan yok. Çiçek falan olmadığı için de bizim orada tek yapabileceğimiz şey gezmemizi, tozmamızı çekmek. Bence o da güzel, güzel bir anı. Geçen sene işte doğu gezimiz vardı. O doğu gezimizde yani kaç izleniyordu? Mesela şu anda attığım bir video 1000, 2000, 3000 izlenebiliyor. Ama diğer şekilde arkadaşlar, kızım, ona kurbağalı şapka ördüm. 1000, 2000 izlenebiliyor şu anda. Ama 300, 200 böyle de kalıyordu. Ya yine tabii ki hayırlısı, Rabbim hayırlısını nasip etsin ama hani benim beklentim açıkçası bu sene daha fazla izlenir diye. İnşallah izlenir. Kızım oradan elini sallıyor bakın. Kurbağalı şapka ördüm ona, çok hevesli onu takmış. Yaz günü örgüden şapka. Bir kere de şey olmuştu. Erzincan'da tavşanlı şapka gelmişti BİM'e, tüylü. Ondan sonra şapkası, eldiveni ve atkısı vardı. Ondan sonra çok güzeldi, tüylü tüylü. Kızım işte o zaman biraz 4 yaşlarında, küçük. Tutturdu, anne bunu alalım. Ben de içimden dedim ki alalım bari dedim. Kışında kullanır dedim. Ondan sonra bir yaz boyunca arkadaşlar üstünde bir şort, işte askılı ve elinde eldiven, boynunda atkı, başında şapkayla gezdi Erzincan'da. Kızım takma diyorduk. Üşüyorum diyordu. Çok üşüyorum ben diyordu. Takacağım diyordu. Şimdi elinden de alamıyoruz. Bir yazı öyle geçirmiştik. Bu yazımızda belli oldu. Kadife ipten kurbağalı şapka. Kızım bunu bu yaz daha takacak gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şöyle size bitkilerimin şöyle boyutlarını, boylarını göstereyim. Bunların hepsi satışta. Büyük olan boylar arkadaşlar 30, 40, 50. Küçük olan boylar 10 liradan gönderiyorum. Veya sen bilirsin kargosunda 20'den fazla bitkiye 150 liradan, 25-30 bitki 150 liradan gönderiyorum. Neredeyse 5 liraya geliyor bitki. 5 TL'ye geliyor ve gardırop hesabından Eğer gardırop hesabından gönderim yaparsak 15 lira gibi küçük bir para kesiyor. Benden de kesiyor, karşı taraftan da kesiyor ve bitkiyi gönderebiliyoruz. İyi oluyor. Yani iki taraftan da kesmiş olması çok iyi oluyor. Ve kargoyu uygun fiyata göndermiş oluyoruz. Siz sadece 150 lira, yani 150 lira, 160 lira, 200 lira, bu neyse bunu ödedikten sonra tamam, bitkileriniz sağlıklı bir şekilde size geliyor. Şimdi yeni başlayanlar için graptolarım bir sürü var. Pıtırcığın şöyle bir boy bu kalını, şöyle de bir boy incesi var. Ondan sonra şöyle bakın, bu kristatın kristat olmayan türünden var. Ben bunun hep kristat olmayacak türünü merak ediyordum. Kristat olmayacak türü çok güzelmiş. Öyle var. Ondan sonra şu kalpli yapraklıdan var arkadaşlar. Kendisini çok severim biliyorsunuz. Saksılarımdan hiç eksik etmem. Seraya her gittiğimde mutlaka alırım, bulundururum. Bu aralarda seraya niye gitmiyorum? Kendi bitkilerim çok doldu taştı. Bunları ne yapacağım? Ve sera bitkilerine de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kaburdan karşıya geçmek, köprü parası, gemi parası, benzini bilmem nesi. Evden çıktığınız anda 1 milyarı gözünüzden çıkartacaksınız. Zaten aldığımız bitkilerden ne kadar kar edeceğiz? Bir de şu pahalı kargo olayı vardı. Pahalı kargo olayından dolayı da bitki alımları böyle biraz daha yavaşlamıştı. Çok şükür bu gardırop mevzusunda biraz toparladı. Ve ben kendi bitkilerimi azaltayım. Ondan sonra zaten mutlaka seradan yine memleketten gelince alacağım. Gideceğim, alacağım mecburen. Ama ondan öncesinde kendi bitkilerim de, yani ben seraya da gitsem yine aynı şeyler var. Aynı şeyler olduktan sonra bir daha dedim hiç Fatma macera arama, sen en iyisi kendi bitkilerini önce bir bitki severlerle buluştur. Ondan sonra memleketten geldikten sonra da ölenler oluyor, kalanlar oluyor. Ondan sonra çok büyük boyda büyümüş olanlar oluyor. Geldiğim zaman saksıları gösterdiğim zaman arkadaşlar çok yoğun bir şekilde isteyenler de oluyor. Yani zannetmeyin ki böyle hep Hepsi ölüyor, ölmüyor. Mesela geçen sene bıraktığım arkadaş Covid olmuştu. Covid olduğu için sadece bir kere sulayabildi. Ama o halde bile yine bitkilerim büyümüştü. Ve Allah razı olsun. O zamanki zamanda bayağı bir bu leş kaktüslerinin satışını yapmıştım. Yani yine de oluyor. Arkadaşlar şöyle bir perlem var. Bakın kocaman bir perlem. Bu normalde şu saksı boyutundaydı. Buraya ektikten sonra kompostu gördü. Kocaman oldu. Bunlar da satılıklar. Almak isteyenler bakın şunlar neredeyse bir karışa yaklaştı. Bunları almak isteyenler arkadaşlar yazması yeterli. Yazdıktan sonra inşallah kargo gönderimimi yapıyorum. Şöyle bakın, bunu da ekmem lazım. Bunu memlekete gitmeden ekmem lazım ki büyük saksıda çok daha kolay olur. Diğer şekilde çünkü zor. Çok zor. Ölme ihtimali çok yüksek. Böyle. Böyle arkadaşlar. Belki bu hafta sonunda bir bakacağım. Evin işlerini falan yaptıktan sonra biraz bitki ekim dikimi yapabilir miyim? Ekecek dikecek de çok bir yerim yok. Şu diğer köpük saksımı boşaltmak istiyorum. Ondaki bitkileri şu aralara dikmek istiyorum. Belki bu esnada bir kargo daha gönderirsem, iyice saksılardan boşalan olursa onların yerine ekim dikim yaparım diye düşündüm. Ama olmadı. Kargo gönderimi yaptım fakat bu saksılardan olmadı. Diğer saksılardan yapmış oldum. Şimdi hayırlısı diyelim. Hayırlısıyla inşallah yani bitkilerimi, saksılarımı güzelce toparladıktan sonra arkadaşlar bakın şuradan mecburen koparttım. Çünkü bunu da toprakla buluşturmayacağım. Toprak yeni ıslak. Şöyle koyacağım. Kendisi kök vermesini bekleyeceğim. Şöyle koyayım arkadaşlar. Eğer toprağa koyarsam bunu toprakta bu maalesef ölür. Bu da bakın. Buradan kopmak üzere. Bakın. O kadar incelmiş ki şuradan alttan çürüyecek neredeyse. Şöyle dursun. Toprağa batırmıyorum bakın. Eğer toprağa batırırsam çürür.
Çünkü yeni ıslandı. Toprak şöyle koyayım. Şu kısma ekim yapabilirim yarın. Bunu sizinle birlikte yaparız inşallah. Şurada bakın şöyle çok güzel bitkilerim de var. Şu kısma ekim dikim yaparız arkadaşlar. Şöyle ben bunu buraya koyayım. Yeri belli olsun. Böyle arkadaşlar. Bakın. Dibi böyleydi. Çürümek üzereydi. Onu da görmüş oldum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Kısa olsun. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok büyük kargolarda buluşmak üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.